Menopoz doğal ama götürüsü çok olan bir süreç Sabah. Şimdi evet doğal karşılayacağız ama benim hani bu kadar 6000 üstünde menopoz takip ettiğim hastam var şu anda. En 6000'in üstünde.
Kaç tane?
Ve şu sadece menopozla ilgileniyorum çünkü.
Ne?
Ve şu sözü, şu kelimeyi hiç sevmiyorum. Akışına bırakmak, doğal akışına bırakmak. Hayır, menopoz akışına bırakılacak bir şey değildir. Çünkü hem hayat kalitenizi çok bozabiliyor, tek tek bunlara gireriz. Bir yandan da kronik hastalıkları öne çekme, arttırma gibi çok ciddi sıkıntıları var. Neden bahsediyoruz? Menopozla birlikte bir kemik yıkımı başlıyor. Damar tıkanıklığı başlıyor. Alzheimer'a gidiş başlıyor. Bunu şöyle de görebiliriz. Kemik erimesi kadınlarda erkeklerin 5 katı. Kalp damar hastalıkları menopoza kadar kadında hiç yok. Menopozdan sonra erkeği yakalıyor, 5 kat artıyor. Alzheimer 2 kadına karşı bir erkekte görüyor. Bunların hepsinin sebebi östrojen olmayışı.